Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle logo yapmasını göstereceğim. Başlayalım. Uygulamaya giriyoruz. Geçelim bunu. Şimdi arkadaşlar logo logo yazan yerden logo yazan yerden logo seçeceğiz. Ben bunu seçtim. Şöyle sabitliyoruz şeyi. Ondan sonra text denen yere basıp logonun logonun içine ne yazacağımızı buraya yazıyoruz. Ben kendi ismimi yazacağım. Atakan Akpınar. Buradan yazının hangi şekilde olmasını, hangi şeyde, hangi hangi renkte olmasını, ben maviyi seçeceğim. Böyle büyütebilirsiniz. Buradan da save'e bakıp basın. Geçelim şunu. Evet arkadaşlar. Şimdi istediğiniz gibi share, yani paylaş yerinden istediğiniz uygulamaları paylaşabilirsiniz. Ee, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.